Bültenimizin başında size son dakika gelişmesini aktarmıştık. Tunceli merkezde saat 18 sularında bir patlama meydana geldi. Olay yerinde ambulans ve güvenlik güçleri sevk edildi. Şiddetli patlamayla dumanlar da kentin her tarafından görünüyordu. Ferit Aslan'a soralım. Ferit, nasıl meydana geldi ve tam olarak nerede meydana geldi patlama?
Nazlı Öztarhan, patlama saat 18 sıralarında Tunceli kent merkezine 3 kilometre mesafede bulunan Atatürk Mahallesi'nde meydana geldi. Orada duble yol çalışması da vardı. Askeri bir aracın geçişi sırasında patlama meydana geldi. Patlama o kadar şiddetliydi ki patlama sonrası çıkan duman kentin her tarafından rahatlıkla görüldü ve patlamanın sesiyle adeta bütün kent irkildi. Patlamadan sonra olay yerine çok sayıda ambulans ve güvenlik güçleri, polis gönderildi. O bölgede askeri bir hareketlik var şu anda. Havada da hareketlik var. Helikopterler sürekli bölgenin üzerinde uçuş gerçekleştiriyor. Patlamadan sonra iki araç yandı olay yerinde. Araçlardan birinin sivil olduğu söyleniyor. Patlamanın da yol kenarına yerleştirilen, yol kenarına park halinde bırakılan ve içerisine patlayıcı yerleştirilen bir aracın, askeri aracın geçişi sırasında patlatılmasının meydana geldiğini söylüyorlar.
Ferit, ölü yaralı var mı?
Buna neden olduğu söyleniyor. Dediğim gibi patlamadan sonra olay yerine çok sayıda ambulans gönderildi. Olayda yaralılar olduğu söyleniyor. Sayı konusunda bir netlik yok ancak olayda yaralılar olduğu söyleniyor ve ambulansların bu yaralıları hastanelere taşıdıkları ifade ediliyor. Patlama nedeniyle Tunceli Elazığ Karayolu da trafiğe kapatıldı ve o bölgede bir askeri hareketlik, dediğim gibi bir operasyon başlatıldı. O operasyon devam ediyor. Patlamaya yolun üzerine yerleştirilen ve içerisine patlayıcı konulan bir aracın askeri araç geçtiği sırada infilak ettirilmesinin neden olduğu ifade ediliyor. Patlama çok şiddetliydi. Tunceli'nin her tarafında patlamanın sesi duyuldu ve patlamadan sonra çıkan bütün duman kentin her yerinden çok rahatlıkla görülüyordu. Patlamadan sonra da o bölgede ilk etapta çok sayıda ambulans gönderildi. Patlama yerinde güvenlik güçlerinin çalışmaları devam ediyor Nazlı.
Şu anda elimizde olan ilk bilgi yaralıların olduğu yönünde. Tam olarak yeri tarif edebilir misin? Kent merkezinde diyoruz ama yerleşime ne kadar yakınlıkta?
Kent merkezine 3 kilometre uzaklıkta Tunceli Elazığ Karayolu üzerinde bulunuyor. Atatürk Mahallesi. O bölgede dediğim gibi duble yol çalışması da vardı. Yoldan askeri aracın zırhlı araç olduğu tahmin ediliyor. Geçişi sırasında patlama meydana gelmiş. İlk etapta patlayıcının daha önce yola yerleştirilmiş olabileceği ve askeri araç geçerken uzaktan kumandayla veya kablolu düzenekle patlatılmış olabileceği ihtimalleri de göz önünde bulunduruluyordu. Ancak daha sonra bir aracın oraya içerisine patlayıcı yerleştirilmiş bir aracın park edildiği ve askeri araç geçtiği sırada bunun infilak ettirildiği yönünde bir bilgi var. Ama dediğim gibi kesin sonuç güvenlik güçlerinin olay yeri inceleme ekiplerinin olay yerindeki incelemesinin bitmesinden sonra ortaya çıkacak. Saat 18 sıralarında meydana geldi ve çok şiddetli bir patlamaydı. Patlamanın etkisiyle ortaya çıkan duman, patlamanın etkisiyle ortaya çıkan duman kentin her tarafında çok rahatlıkla görünüyordu. Dediğim gibi yaralılar var ama o konuda Net bir sayı yok. 7 kişinin yaralanmış olabileceği de söyleniyor ama yaraların durumu ağır olan yaralılar da olduğu yönünde bilgiler var. Bunları henüz teyit ettiremedik. Teyit ettirirsek bültenimiz içerisinde yeniden size döneceğiz Nazlı.
Evet, sen bunları anlatırken aslında bizler de o sıcağı sıcağına haber merkezimize ulaşan görüntüleri ekrana getiriyorduk. Tekrar o görüntüleri görelim. Yönetmen arkadaşım Özlem Aktaş'tan rica edeyim. Bu arada Reuters Haber Ajansı'nın şu anda geçtiği bilgi patlamada 5 kişinin hayatını kaybettiği yönünde. Bu sadece Reuters Haber Ajansı'nın az önce duyurduğu bir iddia. Henüz net ve teyit edilmiş resmi makamlardan bir açıklama yok ama Reuters Haber Ajansı en az 5 kişinin hayatını kaybettiğini söylüyor. Tunceli merkezde meydana gelen patlamada şu anda hala resmi makamlardan bir açıklama yok. Bu bilgiyi de mutlaka sizlere iletmiş olalım. Evet, operasyonların sürdüğü Güneydoğu'dan sıcak haberler var. Hemen iletelim. Şiddetli bir patlama yaşandığını sizlere belirtmiştik kent merkezinde. Ajanslardan gelen ilk bilgiler maalesef 7 güvenlik görevlisinin şehit olduğu yönünde. Tunceli'de kent merkezinde yaşanan patlamaya ilişkin ajanslara gelen o ilk görüntüleri bir kez daha sizlerle paylaşıyoruz. Kent merkezinin 3 kilometre dışında meydana geldi. İlk bilgilere göre saldırıda 7 güvenlik görevlisi şehit oldu. Yine olay yerinde çok sayıda yaralı olduğunu biliyoruz. Patlamanın ardından 2 tane araçta da yangın yaşandı. Yangın çıktı. Yangınlar kontrol altına alındı. Güvenlik güçleri bölgede şu anda hava destekli operasyonlarını da sürdürüyor. Evet, Tunceli kent merkezine 3 kilometre dışında yaşandı bu patlama. TOKİ konutlarının olduğu yerin biraz daha ilerisinde. CHP Tunceli Milletvekili Hüseyin Aygün'ün bölgede olduğunu biliyoruz. Patlamanın hemen ardından yaralıları ziyaret için hastaneye gitti. Şu anda Tunceli Valisi'ne de ulaşmaya çalışıyoruz. Ajanslara düşen bilgiler saldırıda 7 güvenlik görevlisinin şehit olduğu yönünde. Henüz resmi bir açıklama yok. Yine olay yerine çok sayıda ambulans sevk edildi. Hava destekli operasyon başlatıldı. Dediğimiz gibi resmi kaynaklı gelen bir bilgi yok ama ajanslara düşen bilgiler patlamada 7 güvenlik görevlisinin şehit olduğu yönünde. Yaralılarsa tedavileri hastanede sürdürülüyor şu an için. Az sonra tekrar bölgeye canlı bağlantı yapmaya çalışacağız. Evet, şu anda ekrana gelen bu görüntülerde sıcağı sıcağına az önce ajanslara düştü. Olay yerinde yangın meydana geldi gördüğünüz gibi. İki araçta yangın meydana geldi. Yangın daha sonra kontrol altına alındı. Bir karmaşa var. Kent merkezine, yerleşim merkezine çok yakın olması nedeniyle şehri dumanlar kapladı. Çok sayıda ambulans, güvenlik görevlisi olay yerine sevk edildi. Cihan Haber Ajansı, Doğan Haber Ajansı, çeşitli haber ajanslarına gelen görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Ve ilk bilgi 7 şehidimizin olduğu yönünde.